Uzak mesafe Hayrettin yapma. Hayrettin yapma.
Romancılığın kökleri on beşinci yüzyıla kadar gider. Romanın kendini bulması on yedinci yüzyıl kabul edilirken on dokuzuncu yüzyılda romancılar altın çağlarını yaşadılar. Bugün de romancılık son derece muteber. Fakat bugünkü yazar adayları geçmişte biraz deli, biraz sefih, biraz yoksul, biraz kendi içine kapalı kabul eden adamlardan değiller. Onlar artık daha şehirli, daha entelektüel, daha yakışıklı ve elbette daha zengin adamlar. Bugünkü gerçeklerden biri de yazarlık ve edebiyat, yani yazarlık ve yazma eylemi arasındaki ilişkinin de biraz tuhaf hale gelmiş olması. Bütün bu derin konuları Tuna Kiremitçi ile konuşmaya vaktim olmadığı için ona daha sonuca yönelik sorular soracağım. Ee, Tuna, bugün bir yazarın yazdığı kitaptan para kazanması için o kitabın aşağı yukarı kaç tane satması ve bu romancının iyi bir hayat sürmesi için aşağı yukarı kaç roman yazmış olması gerekiyor?
E, romancının roman yazarak iyi bir hayat sürmeyi hayal etmesi bence çok mümkün değil. Çünkü eğer böyle bir hayale yola çıkılırsa yazmak gerçekten çok zor olabilir.
Peki sana kaç yaşından sonra artık genç yazar Tuna Kiremitçi dememeye başlayacağız?
elli olabilir.
elli. Tuna, şu anda sen bir gazetede de yazıyorsun. Hiç herhangi bir gazete reklamında laptopunu önüne koyup dönerek yazılarımla şuradayım reklamında oynadın mı?
Olmadı.
Bunu gerçekleştirelim mi bugün?
Hay hay. Yazılarımla haftanın beş günü Kelebek'teyim.
Tuna son günlerde oldukça gergindi. Etrafındakilere çok agresif davranıyordu.
Şimdi genç yazar adayları bence çok dikkatli olmalı. Çünkü Tuna Kiremitçi bir romanını nasıl yazıyor sorusunun cevabını birlikte bulacağız. Bakalım.
Uzak mesafe Hayrettin yapma. Hayrettin yapma.